Beni emretmişsiniz Sayın Savcım. Gel müdürüm gel. Son detayları konuşalım seninle. Ya oturma öyle. Böyle gel. Haritanın üstünde çalışacağız. Gel. Şimdi tırları burada yüklediler. Tamam mı? Birazdan sevkiyata geçecekler. Batıdaki karayolu üzerinden Türkmen bölgesine ilerleyecekler. Bizim durduracağımız yer Türkmen sınırına yakın olmayacak. Daha geride durduracağız. Niye savcım? sınırda durdursak suçüstü gibi olmaz mı? Amacımız bu malum kelle avcılarına giden yolun sapağından önce durdurmak. Yani böyle yapmazsak malzemenin Türkmenlere değil teröristlere gönderildiği algısını oluşturamayız. Ya üç beş Türkmenin feryadını kimse duymaz. Irak'takilerin sesi duyuldu mu? Allah'ını seversen. Bunlarınki de duyulmaz. Boş ver. Bunu oturma masasındaki defterden kopardım ne olduğunu bilmiyorum ama işine yarayabilir diye düşündüm. Efendim kaymakam. Kürşat durum ne? Asayiş Berkemen. Tamam bir sıkıntı olursa bana haber ver. Tamam kaymakam. Buyurun kaymakam bey. Fuat müdürüm ters giden bir şey var mı? Yok kaymakamım. Hayırdır neden sordunuz? Ters giden bir şey olursa haber verin. Tabii ki haber veririm. Kaymakam huylanmış. Bir yerden bir haber uçtu galiba. Neyse, tırlar birazdan burada olur. Onlar uyanana kadar biz işi çoktan hallederiz. Dur dur arama yapamaz. Yaşa! Arayamaz sen. İlaşa. Görevliyiz biz. arayın şunu. Arama, arama yapamaz sen. Kim arayıp aramayacağımı sana mı soracağım lan? İlaşa. aşağı. İn aşağı, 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 aşağı,

Bastırın. Saktan bastırın. Mı? şunu. Devletin tırı lan. Tamam, bu. soracağım? Devletin tırı bu. Devletin Bağla tırını. şunu. Ters gelin ne demek. Devletin tırını izni olmadan çek elini. Yeter. Çek onu. Yes. O hain kanlı elini. Yes. Çek üstümden. Yes. Ulan ters gelin ne demek. Hain herifler. An, al bunu, al bunu, al bunu. Yürü yürü. Yürü. yürü, yürü. yürü, Yürü. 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 yürü lan! Al! İstihbarat görevlisiyim! Yürü lan! Al bunu, al bunu! Yürü! Oğlum! Ne yaptığını bilmiyorsun, gelin de... Yürü içine lan! Ulan bırakın! Arayamazsınız! Arayamazsınız lan! Yürü! Arayamazsınız oğlum! Sen... Sen var ya... Hepiniz... Bunun... Hesabını... Vereceksiniz! Hain herifler! Yürüyorum. Hepiniz vereceksiniz! Yürüyorum. Bu vatanı ele geçiremezsiniz. Bu vatan sevdaları buna izin vermeyecek. Durum ne Kürşat? Abi durum kötü. Savcı Zeki paralelce itlerinde toplamış baskın yaptı gösterecek fırsat bile vermeden bindiler tepesine. Sinan gittiyse Savcı Zeki kimi ayarladı bu şerefsizliği yapmaya? Kim var orada polis abinin? Fuat Müdür. Fuat mı? O da mı hainmiş? Birimizi alırsınız, binimiz çıkar ulan! Hain köpekler! Sus, konuşma. Şeref! Sus ulan! Konuşma. Sus köpek! Aç ben sana göstereyim şerefsiz! git git! Alo. Selamın aleyküm. Ben üzerime düşeni yaptım. Şimdi sıra sizde. Gerekli baskıyı yapın. Anlaşıldı mı? Açın lan! Aç! Girebiliriz. Atınlar!